Herkese merhabalar. Her, hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün M E B kazanım testlerinden seçtiğim iki tane soru var. Onların çözümünü yapacağız. İkinci dereceden eşitsizliklerde grafik kullanarak eşitsizlik çözümü ile ilgili iki soru. İsterseniz birinci soruyla başlayalım. F fonksiyonuna ait grafik verilmiş ve fx eksi on iki bölü fx küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diye sormuş. Öncelikle bu f fonksiyonuna ait denklem oluşturmamız lazım. Burada grafiği verilen fonksiyona ait denklemi şu şekilde buluyorduk. Burada tepe noktası bilinen grafik denklemini kullanacağız. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Burada r ve k dediğimiz tepe noktasının koordinatlarıdır. R virgül k. Şimdi tepe noktası burada tam x eksenine teğet bir grafik olduğu için R'si bir, K'sı sıfırdır. Şurası bir virgül sıfır noktası tepe noktasının koordinatları. Şimdi bunu yerine yazarsam denklemde fx eşittir a çarpı x eksi birin karesi. K'nın değeri sıfır olduğu için yanına yazmaya gerek yok. Burada sadece a sayısını, katsayıyı bulmam gerekiyor. Bunun için de şunu kullanacağız. Parabol üzerinde, yani grafik üzerinde verilen noktayı kullanacağız. Burası sıfıra üç noktası. Bu aslında şu demektir. F fonksiyonunda x'e sıfır yazdığım zaman sonuç üçe eşit olacak. Bunu yap, yazdığım zaman f sıfır eşittir a çarpı sıfır eksi birin karesi eşittir üç dediğim zaman buradan a değeri de direkt üç gelecektir. Demek ki benim fx fonksiyonuma ait denklem üç çarpı x eksi birin karesi olacakmış. Şimdi ve sorulan eşitsizlikte fx gördüğüm yere bu denklemi yazayım. üç çarpı x eksi birin karesini. üç çarpı x eksi bir kare eksi on iki bölü üç çarpı x eksi bir kare küçük sıfır. Şimdi pay ve paydayı sıfıra eşitleyerek eşitsizliğin, eşitsizliğe ait denklemlerin köklerini bulabiliriz. Önce payı sıfıra eşitlersem üç çarpı x eksi bir kare eksi on ikiyi sıfıra eşitlersem üç çarpı x eksi bir karenin değeri on iki olur. Her tarafı üçe böldüğüm zaman x eksi bir karenin değeri dört olur. Buradan iki durum var. X eksi bir ya ikiye eşit olur, x eksi bir ya da eksi ikiye eşit olacak. X eksi bir eşittir eksi iki. E burada eksi biri diğer tarafa attığım zaman x'in değeri üç, Ya da eksi biri diğer tarafa attığım zaman eksi iki artı birden x'in değeri eksi bir gelecektir. Paya ait kökler bunlar. Paydanın köküne bakarsak üç çarpı x eksi birin karesini sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x eksi bir kare eşittir sıfır. Doğal olarak x eksi birin sıfır olması gerekir. X eşittir bir olur. Yalnız burada x eşittir bir değeri çift katlı kök olacak. Sebebi ise x eksi bir ikinci kuvvetli, parantez ikinci kuvvetinin olması. Yani bu şu demektir aslında, x eksi bir çarpı x eksi bir demektir. X eşittir birden iki tane gelecek. Hemen tabloyu oluşturalım. Eşitsizliğe ait tabloyu oluşturalım. En küçük kökten başlayarak soldan sağa doğru yazalım. Eksi bir, bir, üç. Şimdi köklerin içleri boş olacak. Bunun sebebi eşitsizliğin sıfıra eşit olmaması, daima sıfırdan küçük olması. Eğer sıfıra eşitlik durumu olsaydı burada köklerin içini dolduracaktık. Yani kök, köklerin dahil olma durumu söz konusu olacaktı. Ama sıfırdan küçük olacağı için hiçbir kök eşitsizlik sistemine dahil olmayacaktır. Burada bir çift katlı köktü. Bunu iki yuvarlakla göstereceğiz eşitsizlik sisteminde. Ve eksi bir normal köktü. Şimdi en sağda işaretlemeyle başlayacağız. Artı ya da eksi, bunun kararını vermek için şurada x eksi birin karesi, yani şöyle açtığım zaman burası x kareli bir ifade gelecek. Bunun önünde artı. Buradaki x eksi birin karesini de açtığım zaman yine x kareli bir ifadeyle devam edecek. Buradaki x karenin önündeki işareti de artıdır. X de pozitif. O zaman en sağda pozitifle başlayacağız. Daha sonra üç tek katlı köktü. İşaret değişti. Bir çift katlı kök olduğu için birin sol tarafına geçerken yine işaretimiz korunacak. Eksi olarak devam edeceğiz. Eksi bir tek katlı köktü. İşaret değişecek. Artı olacak. Şimdi burada <clears throat> e, belli bir bölgeyi tarayacağız. Bunun için de eşitsizliğe döndüğüm zaman ifadenin sıfırdan küçük olduğu kısmı istemiş. Yani eşitsizlik tablosunun negatif olan parçası kısmını istemiş. Eksi bir ile bir arası ve bir ile üç arası. Eğer benden çözüm kümesini isteseydi şu şekilde yazardım. Eksi bir virgül üç açık aralığı, kökler dahil değil. Yalnız bu arada bir <clears throat> dahil olmayacak. Çünkü bir ifadeyi sıfır yapan değer, benden sıfır yapan değeri istememiş. O yüzden biri çözüm kümesinden atmam gerekiyordu. Eşitsizliğin çözüm kümesi bu. Bizden bu aralıkta kaç tane x tam sayısı olduğu istenmiş. Bu aralığa düşen x tam sayıları sıfır, bir, ikidir. Yalnız burada biri dahil etmeyeceğimiz için sadece sıfır ve iki olacaktır. Yani iki tane x tam sayısı vardır diyebiliriz.
Evet, bir sonraki soruya bakalım. Yine bir grafik sorusu. Yine ikinci dereceden eşitsizliklerle ilgili grafik sorusu. Şimdi burada bir doğru ve parabol verilmiş ve fx'in gx'ten küçük olduğu kısmı istemiş. Bu aralıkta x tam sayılarının toplamını sormuş. Öncelikle ben bu eğrilere ait denklemleri yazmam gerekiyor. Önce doğrunun denkleminden başlayalım. Şu gx fonksiyonunun denkleminden. Şöyle bir gx yazalım. <clears throat> Öncelikle doğrunun eğimine bakarsanız düşeydeki uzunluğun yataydaki uzunluğa oranı bana eğimi verecek. Düşeyde on birimlik uzunluk var. Yani doğrunun y eksenini kestiği noktanın sıfır olan uzaklığı on birim. X eksenini kestiği noktanın sıfır olan uzaklığı beş birim. E buradaki alfa, tanjant alfa bana eğimi verecek. on bölü beşten. Doğrunun eğimi iki. Eğim x'in katsayısı olacağı için direkt gx fonksiyonu iki x'li bir ifadeyle başlayacak. Artı ya da eksi son buraya bir ifade gelecek. Bunu da şuradan bulacağız. Y eksenini kestiği noktaya bakarsanız x eşittir sıfır için on değeri gelmiş. Yani ben oluşturduğum denklemde x'e sıfır yazdığım zaman sonucun on gelmesi gerekiyor. O zaman demek ki ben buraya soru işareti koyduğum yere artı on eklemem gerekiyor ki oluşturduğum denklemin grafiği y eksenini on noktasında kessin. Evet, şimdi gelelim parabol denklemini nasıl bulacağız? <clears throat> onun, onun için şu yaptıklarımızı bir silelim. Şu kısmı siliyorum grafik üzerinden. Şimdi parabolün için şunu kullanacağız. X eksenini kestiği noktalar belli. Biz şunu öğrenmiştik. Parabolün x eksenini kestiği noktalar biliniyorsa bunun denklemini şu şekilde buluyorduk. A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde. Burada x bir ve x iki, x iki değerleri parabolün x eksenini kestiği noktalar, yani kökleridir. Bunları yerine yazdığım zaman fx eşittir a çarpı x eksi eksi beşten x artı beş, x eksi eksi birden x artı bir. Geriye yine a değerini bulmak kaldı. A değerini bulmak için de yine parabolün y eksenini kestiği noktayı kullanacağım. Şurası sıfır virgül beş noktası olduğu için f sıfır eşittir beş olacaktır.
F fonksiyonunda x'e sıfır yazacağız. A çarpı sıfır artı beş çarpı sıfır artı bir eşittir beş. Şurası beş a yapar. beş a eşittir beş. Demek ki a eşittir bir. Baş katsayısı bir olacakmış. Fx fonksiyonunda şu şekilde oluştu. X artı beş çarpı x artı bir. Hadi bunu açalım. X kare çarptım burayla artı x. beşi de attım artı beş x ve beş ile biri çarptım artı beş. Bunu da en son bir toparlarsak x kare artı altı x artı beş şeklinde bir denklem bulduk. Şimdi bize sorulan kısma gelelim. Henüz daha sorulan kısma gelemedik. Biz şu anda bize verilen grafiğe ait denklemleri bulduk. Doğru ve parabole ait denklemleri bulduk. Bundan sonrası zaten kolay iş. Şunu bulmamız gerekiyor. Fx küçüktür gx. Şimdi bu haliyle çok fazla bir şeye benzemiyor ama ben şöyle yaparsam, gx'i diğer tarafa gönderirsem fx eksi gx küçüktür sıfır dersem burası biraz daha tanıdık oldu. Eşitsizlik sistemlerini çözerken muhakkak bir tarafı sıfır yapalım ki <clears throat> sıfırdan büyük ya da küçük olan kısmı tarayacağız. Ona göre karar vermiş oluruz. Şimdi fx eksi gx oluşturalım. Fx'imiz x kare artı altı x artı beş. Bundan gx'i çıkaracağım. Gx'imiz de iki x artı on. Küçük sıfır. Şimdi x kare altı x'ten iki x çıkarsak artı dört x kalır. beşten de on çıkarınca eksi beş kalacak. Küçük sıfır. Bu artı beşe eksi bir x'e x şeklinde çarpanlarına ayrılır. X artı beş çarpı x eksi bir küçük sıfır olur. Buradan köklerimiz x eşittir eksi beş. Birinci çarpanı sıfır eşitliyorum. Daha sonra x eşittir bir. Bu da ikinci çarpanı sıfır eşitlediğim zaman elde ettiğim kök. Şimdi işaret tablosunu oluşturursak önce küçük kök eksi beş, daha sonra kök büyük kök bir. Şimdi e, şu eşitsizlikte kesin küçükten sıfır, e, sıfırdan küçük olacak gençler. O yüzden kökler dahil değil. Köklerin içini boş bırakacağız şu şekilde. Sistemin işaretine baktığım zaman <clears throat> x kare artı dört x eksi beş ifadesinde x karenin işareti benim için önemli. Bunun işareti artı olduğu için en sağda artıda başladık. Daha sonra kökten kökün diğer tarafına geçerken eksi oldu ve eksi beş olan kökün diğer tarafına geçerken artı oldu. İfadenin sıfırdan küçük olduğu yerleri istemişti. Yani şu bölgeyi istiyor bizden. Eksi beş virgül bir açık aralığı olacak.
Bu bizim çözüm kümemiz. Yalnız bizden istediği şey çözüm kümesi değil de çözüm kümesindeki x tam sayılarının toplamını istemiş. Bu aralıktaki tam sayılar eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir de sıfır var. Bunların toplamını alırsak eksi on olarak elde ederiz.